Mehmet Emir Bey.
Sanırım Ercan Bey'in anlattıkları her şeyi değiştirir, değil mi?
Biz size haber vereceğiz Mehmet Emir Bey, merak etmeyin. Ama önce bir tahkikat yapmamız gerek.
Anlıyorum ama sonrasında Ercan Bey'in anlattıklarını dikkate alacaksınız herhalde.
Bakın bu durumun...
Neyi görmüyorsunuz? Akli dengesi yerinde değil. Daha önce de yapmış bunu. Hiçbir delil olmadan, yine hiçbir tanığı olmadan. Yalan söylüyor işte, neyi görmüyorsunuz?
Mehmet Emir Bey, biz sadece soruşturmayı yürütüyoruz. Karar verecek kişi savcı. Ve size şu anda tek söyleyebileceğimiz şey bu.
Deniz hocamın derslerinde çok severek öğrencileriyle paylaştığı bir söz vardır.
Çok merak ettim.
Bana yalan söylediğin için üzgün değilim. Üzgünüm çünkü bundan sonra sana inanamam.
Çok güzelmiş gerçekten.
Bence duruma gayet uygun. Yalancı çoban misali.
Baylar, eğer teşbihleriniz bittiyse izin verirseniz biz Görkem Hanım'la çalışmaya devam edelim. Hı? Burası emniyet, pek çok işimiz var. Sonra bakalım yalancı çoban kimmiş, kimin mumu yatsıya kadar yanıyormuş değil mi? Durumu anlayalım. İyi günler.
Bakın ben onun için çok üzülüyorum. Gerçekten. Bana zarar vermesine, aileme zarar vermesine rağmen çok üzülüyorum. Çünkü onun desteğe ihtiyacı var. Yardıma ihtiyacı var. Profesyonel bir yardıma. Ve şu an anlıyorum ki durum sizin ya da benim zannettiğimizden çok daha vahim. İyi günler.